İstanbul, yaşayan ve yaşatan bir dünya şehri. Her geçen gün durmadan, yorulmadan büyüyen metro ağlarıyla çevrelenen bir metropol. Ve bu metropolün kalbinde, gözler önünde ancak bir o kadar da gözden uzak kalmış bir cennet köşesi. Hacıosman Korusu. 1.100.000 metrekarelik koruluk alanı, şehrin merkezinde tüm ziyaretçilere sorunsuz hizmet verebilecek şekilde göletleriyle, gezinti ve koşu parkurlarıyla, eşsiz güzellikte özel tasarlanmış çiçek bahçeleriyle, kondisyon alanlarıyla, çocuk oyun alanlarıyla, dinlenme ve ateşsiz piknik alanlarıyla ve macera severlere adrenalin yaşatacak alanlarıyla halkımızı doğayla buluşturuyor. Korunan mevcut bitki dokusunda ziyaretçileri dış ortamın stresinden ve gürültüsünden uzaklaştıran, onlara dingin gezinti alanları oluşturacak Kayboluş Parkı. Yılın her anı rengarenk bitkilerle bezenen, görsel bahçelerle donatılmış, festival ve gösterilere ev sahipliği yapabilecek Çiçek Parkı. Doğadan ilham alan, her yaştan macera severin becerilerini arttırabilecekleri, doğa içinde spor yaparken eğlenip heyecan yaşayabilecekleri tırmanma parkurlarıyla Macera Parkı. Çocukların oynarken hayal güçlerini geliştirebilecek, onlara yeni fikirler verebilecek Masal Parkı. Ağaçlar içinde kaybolacağınız, kır kahvesinde kuş cıvıltılarıyla kahvenizi yudumlayacağınız, göl manzarasıyla kendinizi dinleyeceğiniz, yeşilin her tonuyla, çiçeğin her rengiyle ilham alacağınız Hacıosman Korusu artık hak ettiği değeri kazanacak, İstanbul yepyeni bir kent ormanına kavuşacak.
Daha yapacak çok işimiz var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş.